Hebe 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 hebe. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Super Bear Adventure Time'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. En son ikinci bölümdeydik arkadaşlar. Devam et. Super Bear Adventure Time. Adventure. Ee, en son Kar Vadisi'ne gelmiştik, hatırlıyorum. Kar Vadisi'ndeydik. Öbür bölümde sesim çıkmamış bu arada, kusura bakmayın. Niye çıkmadı bilmiyorum ama. Dört tane ayıyı kurtarmışız öbür bölüm zaten. Şimdi ne yapacaktık? Bir şuraya gidelim. Merhaba, benim Kapitlas Kapitalista Dobla kardeşli biraz daha iyi ödüller için mi buradasın? Bu senin şanslı günün çünkü tüm krallıktaki en iyi dükkandasın. Ya abi git ya. Merhaba, bla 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 bla. Yok yok istemez. Ee, şey nerede ya? Unuttum bak, yerini unuttum. Zıpla. Aa, burada top var. Aa, orada bir şey var. Dur şu topu alayım, belki lazım olur. Aa, burası neresi? He, buraya gelmiştim, hatırlıyorum. Umut kapıyı kapat. Hı, evet gidelim. Ha! Ya hayır. Ben suya düşmek istemiyordum.
Ne?
Umut bağırma fazla. Çık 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 çık. on iki tane ayı kurtarmamız lazımmış. Kaplumbağa köyü. Git. Orada da tam ilerleyememişiz. Gidelim.
İkiniz de çıkın bu arada.
Nereye?
Oturun odasını düzeltin. Ben geliyorum. Elektrikleyeceğim her yeri.
Yeter.
Yeter ha!
Gelip gidip kapıyı kapatıyor ya. Bir tane vuracağım. Sinirlendim. E yani gelip gelip kapıyı açıyor. Ne kapatması? Kapatsa keşke. <laughs>
Aldı. Ateş Nurden.
Abi işte. Oha, bunun üstüne zıplayabiliyoruz. Ne ya? Abi ben buraları yapmadım mı? Ben buraları yaptım ama.
Niye? Abi.
Tekrar mı yapacağız? Üf. Cidden üf ya.
Ben
Ama farklı kişiler vardı ha. Burada farklı bir tane biri vardı gibi.
Aa.
Tamamdır. Sürdür. Oo, ayağımızla tekme attık ha.
Hayır.
Dur dur. Pat.
Aa, aca. Abi aca.
Abi bura çok zordu ya. Nasıldı? Bak şimdi bir bu. Dur şurası açık kalsın. Bir, e, dur bir de şura. Bak bir bu. İki bu. Bak.
İki bu.
Bekle dur.
İki mavi, iki bir.
Şöyle top geldi. Şöyle geldi. Ardından şöyle yapacağım. Sonra şöyle yapacağım. Ardından böyle yapacağım. Tamamdır. Tamamdır. Evet, bunu da açtık.
Da. Oha. Ben o ava.
Hı, tamamdır. Ha, bir de şurada varmış. Umut neye gülüyorsun?
Ne oluyor? Ne mi?
Bak git ha. Bak git ha.
Çok.
On bir. Bu on bir. Bu bu on bir. On
Abi üçünüz birden.
Üç, bir, iki, iki.
Üçe karşı bir. Adamlık mı? Tamamdır. İşte kuyu, içeride ne var bakalım. İçeride bir şey, ne vardı ya unuttum. Boss mu? Boss mu ne vardı? Aynen, bakın kaplumbağa golemi. Barren beni kurtarmaya geldim. Dikkatli ol. Biliyorum buraları zaten. Oo, bir tane vurdu. Dikkat et. Aha, bir tane daha vurdu. Öldü mü? Ha, aynen. Tamamdır, bunu da serbest bıraktık.
İki ayı, üç ayı, beş ayı, on bir ayı.
Ben buradan nasıl çıkacağım? Ha? Yok, burada değil. Ama buralarda bir yerde bir düğme mi? Neydi? Bir şey mi? Ne vardı? Ha, aynen bu. Kuyudan çıktık.
Abi. Abi, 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 bir var.
Evet. Tamamdır. Evet. Bunu da bıraktık. Abi bir de şurada şeyler varmış. Hı. Abi hoplamayın ya. <sighs> Şurada bir yerde bir çukur var. Hatırlıyorum çünkü. Oo, düşüyorduk. Tamamdır. Bunu da kurtardık.
Bitti.
Evet, suyun altındakileri de bitirdik böylelikle.
Hmm, şimdi ne yapacaktım?
Abi. Bir,
Çıkar beni yukarı. Evet, şöyle geçelim. Tamamdır. Benim yukarı çıkmam lazım. Şöyle dön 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 dön. Hayır hayır. Çok güzeldi. Burada da mı işim yok? O zaman he varmış, tam tam. Hı. Bu kadardı galiba. Hayır hayır ya, tamam. Ha, bir de şurada varmış. Abi şurada da var. Ben oraya nasıl geçeceğim? Ha, oradan atlayarak tamam.
Şöyle geçtik. Bu ne? Hayır. Abi sen de git ha. Ya. Hop. Tamamdır. Bunun içinde bir şey mi ne vardı hele? Dur hele gidelim. Bu ne la? yüz yirmi dört falan bu ne? Kafesi açabilmek için seviye yüz elli akçeden en az yüz yirmi beşini toplamalısın. He tamam tamam anladım. E, bunu kurtarabilmek için akçe yani para toplamamız lazım. Abi ben şimdi parayı nereden bulayım? yüz yirmi beş. Bir tane altın yok. Bir tane. Bir taneden ne olucu? Bir tane saysan olmaz mı? Borca ya da borca falan. Abi saymaz. Aa orada. Ben şunu alayım gideyim. Ha, tamamdır.
Abi. Abi ben minno. Abi.
Tamamdır. Bunu da kurtardık.
Abi ben minno. Bak.
Tamam.
Yok bir minno. Ben buna bir minno.
Tamamdır.
Bana bak. Bana ne yapmıyorum ben?
Oo, buralarda da varmış ya. Evlerin içinde de varmış bazı. Şu an hiç vaktim yok.
Gitti.
O yüzden ben gidiyorum haydi.
Gitti. Gitti gitti bakalım. Bir bak, bir bak. Bir var deme bir var.
Kilidi açtın yarışma dünyası.
Bu altmış
Oo, yarışma dünyası mı? iki yüz altmış altı verdi bir de.
Aha.
Arkadaşlar eğer ki bakın eğer ki bu yarışma dünyasına gitmemi istiyorsanız bölüm üçü bekleyin.
Aha.
Bölüm üç de gelecektir elbette.
Anne.
Yani arkadaşlar videoyu beğenirseniz, abone olursanız ne kadar çok beğeni, ne kadar çok abone gelirse o kadar erken gelir. O yüzden abone olun ki çabucak gelsin şu bölge arkadaşlar. Çabucak yarışma bölümü gelsin.
Bunu yapmıyorum.
Farklı bir köye geldik gördüğünüz gibi. Bu farklı değil, burayı görmüş müydüm? Neyse artık hadi. Hadi hoşçakalın, bay bay. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.